Merhabalar, ben İkitelli Final'den Gülçin Hoca. Bugünkü rehberlik konumuz YKS sınavına nasıl çalışmalıyım? Öncelikle bir hedefiniz olsun. Çalışma temposunu uzun süre devam ettirebilmek için güçlü motivasyona ihtiyacınız olacaktır. Bu süreçte etken hedeflerinizin olması gerekir. Bu hedefleriniz ne ulaşamayacağınız kadar çok yüksek ne de çok kolay ulaşabileceğiniz kadar düşük olmalıdır. Çünkü her iki durumda da motivasyonunuz oldukça düşecektir. Daha sonraki aşamamız planlı olmak. Başarılı olmak için öğrenmeniz gereken çok sayıda ders ve konu bulunmaktadır. Bu kadar fazla konuyu tesadüfi bir çalışma ile öğrenmeniz mümkün olmayacaktır. En basitinden bir market alışverişine giderken bile evimizin ihtiyaçlarını belirleyerek gideriz. Markete gittiğimizde kalite, fiyat gibi faktörleri değerlendirerek alışveriş yaparız. YKS gibi ciddi bir sınav süreci kesinlikle plansız olmamalıdır. Motivasyonumuzu yüksek tutmalıyız. Motivasyonu kişileri belli bir amacı gerçekleştirmek için harekete geçiren güç olarak düşünebiliriz. Motivasyon sadece çalışmanın başlatılmasını değil, aynı zamanda devam ettirilmesini ve yoğunluğu da belirleyen en önemli etkenlerden biridir. Fakat bu her zaman mümkün olmayabilir çünkü bazen kendimiz kendi motivasyonumuzu düşürebiliyoruz. Nasıl mı? Konuları yetiştiremeyeceğim endişesine kapılarak. Çalıştığım halde bir türlü anlamıyorum. Herkes çok çalışıyor fakat ben yeterince çalışmıyorum. Sınav yaklaşıyor, eksik konularımı nasıl tamamlayacağım? Deneme sınavlarımın sonucu çok kötü. Başarısız olup aileme, öğretmenlerime, çevreme karşı mahcup olacağım gibi olumsuz düşüncelerle sürekli beynimizi meşgul ediyoruz. Ve bu durum bizde stresi meydana getiriyor. Stres, başarısızlık hissini, başarısızlık hissi umutsuzluğu ve umutsuzluk motivasyonumuzun düşmesine sebep olmaktadır. Eksiklikler tabii ki tespit edilmeli ama asla stres yapmamalıyız. Bunun yerine önlem alınmalı. Olumsuzluğa, eksiklerinize ve zayıf yönlerinize odaklanmak yerine yapabileceklerinize ve güçlü yönlerinize odaklanmalısınız. Sevgili öğrenciler, unutmamanız gereken en önemli husus sizin göreviniz elinizden gelen çabayı göstermektir. Çalışmaktır, emek vermektir, sabır göstermektir. Zorluklarla karşılaştığınızda vazgeçmemektir. Unutmayın, tembel insan yoktur. Sadece kendine esin kaynağı oluşturacak kadar güçlü amaçları olmayan insanlar vardır. Arkadaşlar, şu anda zor bir sürecin içerisinde olduğumuzun farkındayız. Fakat bu süreci avantaja çevirmek bizlerin elinde. Bu süreçte